Elçin Sangu vakası, takip mi, dram mı? Sihirbaz bayan mı, takıntılı takipçi mi? Şok suçlamalar. Neler oluyor sana böyle Elçin Sangu? Sen ekranda aşk yaşa, sonra gerçek hayatta tehditlerle uğraş. Ünlü oyuncu Elçin Sangu ve sevgilisi Yunus Özdiken, sosyal medya fenomeni Ceren Yılmaz'dan şikayetçi oldu. Sebep, tehdit, hakaret, iftira ve bir doz sihir. Çünkü Ceren Yılmaz sahalara sihirbaz bayan kullanıcı adıyla girdi. Ama ortalığı büyüyle değil, D M'lerle karıştırdı. Çifte aylarca hakaret, şantaj, hatta dolandırıcılık suçlamaları savurdu. İddialara göre Sangu ve Özdiken'in hayatı artık sadece dizi değil, gerçek bir gerilim filmi. İtibarımız yerle bir, can güvenliğimiz pamuk ipliğinde diyen çift, dört ayrı suçtan dava istedi. Israrlı takip, tehdit, hakaret ve huzur bozma. Ceren Yılmaz ise hala Instagram'da. Story mi atar, savunma mı yapar, orası belirsiz. İzleyiciye öneriler. Olayları yargı dizisi tadında izlemek isteyenler için Twitter koltuğunuza konulun. Mizah tarafındaysanız Ceren'in büyük kitabı nerede diye sormadan geçmeyin. Nötr kalanlar için bir mısır patlatın, yorumları okuyun, taraf seçmek için üç beş gelişme daha bekleyin. Devamı bir sonraki paylaşımda, belki de mahkeme salonunda. Videoyu beğendiysen paylaş, etiketle, ses ver.